Merhaba arkadaşlar. Aşk Destanı kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Gökberk Demirci'nin yepyeni karelerini sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Gökberk Demirci Yemin dizisinde çok güzel yepyeni sahneler canlandırıyor ve dizimizde de çok güzel sahneler oluyor. En güzel görüntüleri sizler için paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Harika kareleri sizler de istiyorum izleyin ve Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden muhteşem görüntüleri sizler de izleyin arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Harika kareleri sizler için paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.